Neyse sakinim. <gasps> Keşke eve alsaydım dondurma yerine. Çok karışık bir video oldu. Tamam sus sus. Teyze bu nasıl susacak ya?
300 metre sonra.
Kaybolduk, kaybolduk.
Nasıl navigasyon ya? Neyse sakin. Hello. Arkadaşlar Yalova'da son günüm. Bugün Ankara'ya dönüyorum. 6'ya bilet aldım. Saat şu an 1:30, pazara geldik. Pazar geziyoruz. Tokaları aldım. Bu arada burada 2,5 hafta kaldım. Biraz İstanbul'da kaldım ama kaç gün kaldım hatırlamıyorum. Teyzemler ilerledi. Ben toka bakacağım diye gittiler ama nereye gittiler bilmiyorum. Onlar meyve sebze alacak. Ben böyle kıyafet falan bakıyorum. Bunları aldım. Bunları ne zaman takarım, nasıl takarım hiçbir fikrim yok. Çocuk tokası gibi ama sanki gibisi fazla oldu. Pazardaki teyzeler nedense bir agresif takılıyor. Öyle herhangi bir teyzeye bulaşırsanız gerçekten sonunuz kötü olur gibi yani. Hepsi birbirini azarlıyor. Ya keşke bölselermiş pazarı. Böyle bir kısım kıyafet, iç çamaşırı falan, bir kısım da meyve sebze olsaymış. Yani öyle daha güzel olurmuş. Ankara'daki öyle, Sıhhiye'deki falan öyle, Kalaba'daki de öyle. Arkadaşlar şu pazardaki gözleme kokusu gerçekten yani ne zaman pazara gelsem canım gözleme çekiyor ve hepsinde var bu. Ama buz içindedir diye hiç yemek istemiyorum. Terliklere gözüm takıldı. Biraz aldık. Ne aldık başka? Yumurta. Nereye gidiyoruz? Teyzemler pazarın bug'ını bulmuş. <laughs> Geldim. Şuradan dolaşıyoruz. Çok kalabalık ya. Allah. Kaydım. Zaten gördünüz niye söylediysem. Kayıtta mıyım? Buradan sucuk alıyoruz. Pazarı biliyorum. Deniz manzarasından tanıdım. Biz daha önce buradan gelmiştik. 2 yıl önce falan şuradan böyle gezmiştik. Ben çok kalabalık olduğu için girmek istemeyip hemen çıkmıştım. Ya teyzem hemen çıkmıştı. Şipşak bir şeyler alıp kalabalığı hiç sevmiyorum. Ama pazar gezmeyi severim. Ankara'da deniz manzaralı pazar bulamazsınız doğal olarak. Şöyle bakın da. Doya doya. <laughs> Adidas. 20 liraymış terlikler. Hiç güzel değil. Ben plastik terlik sevmiyorum. Arkadaşlar pazarda 10 liranın altında sebze bulduk. Hayret. <laughs> Şaka bir yana domateslerin kilosu 3,5 bilginize.
Teyzemleri kaybettim. Telefona bakmıyor. Aslında teyzelerimi pazarda bulmak çok kolay. Beni bulmak da kolay. Onlar beni boyumdan buluyor. Ve onları saçlarından buluyorum. Bir şey değil mi? Ben Ankara'daki pazarları tercih ederim ya. Ankara'da insanlar böyle üstünüze üstünüze gelmiyor yani. Pazar trafiği çok tuhaf. Hani sanki önünde kimse yokmuş gibi yürüyor buradakiler mesela. Az önce agresif takılan teyzelere laf ettim ama benim de az kaldı yani. Agresif tavırlar sergileyeceğim. <laughs> Kardeşim önünüze bak, önünüze. Selam. Gel. Gel. Buldum teyzelerimi. Üzüm suyu mu satıyorlar? Ay, karadut suyu. Sıra olmasaydı alırdım. Ya amca gerçekten. Arkadaş adam bana bakmadan tezgaha doğru ilerliyor. Hani önündeki insanlar umurunda değil yani. Neyse sakinim. Pazar çantalarını niye arabada bıraktık ya? Alın demediniz ki. <laughs> Bu insanların şey senin dikkatini çekti mi? Önüne bakmadan yürüyor falan.
Evet, çünkü etrafa bakıyorlar. Sebzelere baktıkları için.
Bence biraz algıyı açın arkadaşlar. Böyle olmaz yani. Sebzeyi gördün gözüne kestirme. Sebze orada duruyor yani. Oraya yürürken bir önüne bak.
Fatoş yok ki zeytinci. Bugün hep baktım.
Ha?
Ben yol boyunca baktım.
Ben gördüm. Kaç tane gördüm hem de.
Bu tarafta mı?
Gördüm. Ha.
Hadi.
Merhaba.
1 kilo.
Ben şurada kıyafet bakacağım. Çekeyim. El salla.
Bizimki farklıydı değil mi? Ha. Şeyi de vereceğim sapında.
<laughs> Çok karışık bir alışveriş oluyor. Ay diyorum ki kadın bana niye bakıyor? Baktım mankenmiş. Bunlar neymiş? Hiç bana göre bir şey yok ya. Bu ne? Pembe. Etekmiş. Ben bluz falan mı acaba diye bakmıştım. Yuh! Sana nereye gitmişler? Neyse onlar nasıl bir yerde durup bir şeyler alır. Ben yetişirim. Tişörtler çok güzel ya. Kaktüsü de güzelmiş. Neyse ya, Ankara'ya daha fazla şey taşımak istemiyorum. Fiyatını sormayacağım bile. O zaman bakmaya da gerek yok. Bunlar 15 liraymış.
Gel.
Hiç bana göre bir şey değil hiçbiri. Bakmaya gerek yok deyip bakıyorum. Aa takı. Ay yaşasın, takı tezgahı buldum. Şu an benden mutlusu yok. Takıcı abla yanında biriyle muhabbet ediyordu. Benimle pek ilgilenmedi. Kaç kez fiyat sordu. O yüzden. Aa bu da kıyafet. Bakmayacağım ama. Teyzem şurada muhtemelen beni arayacak şimdi. <laughs> Bir küpe verdim 25 lira dedi. Küçücük bir şey küpede. Geldim. Gidiyor muyuz?
Bu arada bavul hazırlığı videosu çekecektim. Ama hızlıca hazırlanmak istediğim için çekmedim. Belki çekerim. Veya belki kalanları böyle hızlandırılmış bir video yaparım. Bir de aslında alışveriş videosu da olabilir. Hani buradan aldıklarımı falan da gösterebilirim ama bilmiyorum. Aa, nefes alamıyorum. Geçen gün dondurma aldığımız yere geldik. Öz kaymak. Bir top sade. Ay elimde parayla çekmişim ya. Ya arkadaş yolda herkes kolonya sıkıyor. Bir salın artık şu kolonyayı, yeter ya. Neyse sakin. Park yeri bulamadığımız için arabada yiyoruz. Şurada bir de helvacı vardı. Helvacı Ali. Keşke helva alsaydım dondurma yerine. Dondurmalı tahinli helva. Best. Daha dondurmamı bitirmedim. Beni ekmek almaya yolladılar fırına. Teşekkürler, kolay gelsin. Ben de bir hevesle girdim başka bir şeyler daha alırım diye ama yok. Sadece ekmek vardı. <laughs> Umarım yakalamışımdır. Arkadaşlar çok hızlı bir bavul hazırlığı videosu çekiyorum. Pek bavul hazırlığına benzemeyecek ama olsun. Şöyle pijamam var. Şort. Bunu katlıyorum. Yarısını hazırladım zaten. Şimdi geri kalanını hazırlıyorum. Şöyle body'm var. Bir saat içinde evden çıkmamız gerekiyor. Bu da başka bir tight'ım. Şort, bu da pijama. Pamuklar. Bahsettiğim misel su. Garnier'in peelingi. Toka. Bunları şimdi rastgele atıyorum. Makyaj çantam aşağıda olduğu için. Bu da pijama. Üzerindeki beyaz şeyler pudra oldu. Bunlar kirli bu arada. Kurumaz diye yıkamadım. Bu da Adanın doğum gününden kalma. Bu da şöyle bir elbise. Bunu da bir kere giydim. Bunun bir de kısa olanı var. Onu da bir kere giydim. Bu da kirli. Şöyle makyaj fırçalarım var. Yeni aldım. Bim'den. Ah tırnağım. Bunları alıp kutuya atıyorum. Bunlardan da sadece süngerini kullandım. Şurada bir de süngeri vardı. Şarjım da az. Bunları da böyle rastgele çantaya atıyorum. Şu çantaya. Diş macunum, diş fırçam, bir de bunun içine gliserin koymuştum. Bitti. Bunları nereye koyacağım? Bunları da rastgele atayım. Bunları şu çantaya koyabilirim aslında. Bu siyah beyaz olanı yanıma alacağım. Bavulla beraber şunu bagaja vereceğim ama nasıl yapsak ya? Neyse ben yine rastgele atayım aşağıda düzenleri. Bu sünger de ne çekti ya gerçekten. Şunu alıyorum. Ya da bu kalsın ya. Bu da şey diş plağı, hafıza kartı. Dişlerimi o kaba boşaltıyorum ki fazlalık yapmasın. Sığacaksınız. Başka seçenek yok yani. Bunu böyle kapatıyorum. Kapanmadı. Şöyle yüzünden. Neyse çok önemli değil. Bunu da şu bagaja verebilirim. Hatta bavula da koyabilirim. Şu çantaya atayım bunu. Şu çantada dursun. Bagaja dursun.
Şöyle bir şort. Çoraplar. Bunu neye sarsam diye düşünüyorum da. Şu bodylerden birine sarayım. Şuna güzelce saralım ki başına bir iş gelmesin. Başına bir iş gelecek gibi ama. Neyse. Umarım gelmez yani. Şöyle bir elbise var ama bunu burada mı bıraksam? Bunu böyle kesip askılı body de yapabilirim. Yok teyze, hallediyorum. Demedim. Abi yemek yiyeceğim. Şöyle bir gözlük. Bunu da bavula koyuyorum. Şu bel çantam. Bunu da bavula atacağım. Ne var bunun içinde ya? 60 liraya ne almış? Hafıza kartı dursun. Şuna koyalım. Böyle ıvır zıvır bunu atayım. Şöyle bir bandana var. Hiç kullanmadım. Giderken kullanmayayım. Hayır. Bunu bence Fatoş'a hediye edeyim. Şöyle cüzdan. Bu da geçen bahsettiğim saçım için taşıdığım şey, papatya. Islak mendili yanıma alıyorum. Bu böyle lazım olursa diye şu Decathlon'un katlanan çantalarına katlayalım mı? Ya şimdilik böyle açık atayım. Lazım olursa. El kremi. Bu da papatya için kullanacağım. Huni hiç kullanmadım. Çünkü papatya yapmadım burada. Teyzemin yaptığım dışında. Ne almışım? 50 liraya bir şey almış. Ha, turuncu bel çantamı aldım 50 liraya. Durmasın, bunu atalım. Bu da saçım için bahsettiğim biyoblas, hiç kullanmadım. Saçlarımı yatıştırmak için tel toka kullandım. Bunu da bu çantaya atsam mı? Bunlar acaba ne olur ki şeyde? Bavulda dursa olur mu ki? Neyse şunu atıyorum. Bagaja gidecek çantaya. Bu şampuan, bu fırça. Çok karışık bir video oldu. Bu da şöyle bir çanta. Bunu yanıma almıştım ben gelirken. Şimdi öteki şu griyi alacağım. Bunu da rastgele atıyorum. Şampuanı da bilemedim. Bu sıvı şeyleri bagaja koysam mı bilemedim. Çantayı da böyle atıyorum. Bagaja gitsin. Şu cüzdanı da. Bu da şey, kamerayı koyuyorum bazen. Tripodunu çıkarınca kamerayı bunda taşıyorum. Kabından çıkarınca yani. Böyle acil çıkmam gerektiğinde falan. Tripoda koyacak vaktim olmuyor. Şimdi aşağı ineceğim. Aşağıda ayakkabıları falan var. Şu kirlilerini de koyayım. Bunları orada beraber koyacağım çünkü başka seçeneğim yok. Poşet falan kalabalık yapmasın. Ayakkabıları falan koyacağım. Şapkalar var. Aşağıda makyaj çantam, pudram falan filan bir şeyler var. Sığmayacağım muhtemelen bavula da. Laptopum var. Her şeyden önemlisi. 1, 2, 3. Laptop çantası da 4 çantayla gidiyorum. Bir de bel çantam 5. Bel çantamı acaba bavula mı koysam? O da bu. Çamaşırlık da daha hala kurumamış. Ama yine de. Bu arada fark edildi mi bilmiyorum. H&M'in her renk şortunu aldım. O siyahlar sadece Defacto'nun. Bu Little Big. Little Big. Bunun yeşilini giyeceğim yola. Normalde bunu giyecektim de yıkamayı unuttum. Bunları katlayalım. Kirli ama yine de katlıyorum. Bu da kotonu falan galiba, bilmiyorum. Markaları söylemek bana biraz tuhaf geliyor. Ama bavul hazırlığı videosunun olayı o. Gel gel.
Haydi yemek hazır.
Dolak olsun. Gelirken giydiğim tişört. Bunu yıkayacaktım aslında. Bunu giyecektim. O siyahla. Ama kirli olduğu için giymiyorum. Bu da H&M. Teyze bir şey mi diyeceğim diyebilirsin.
Yok yok.
Keserim videoda. Ya da kesmem, fark etmez yani.
Yemişim kalır.
Bu da pijama. Bu da pijama. 3 tane pijama.
Güzelmiş.
Güzel şunu istersen.
O da
Bunun rengi çok güzel.
Onlar sizin.
Tamam.
Bunu bıraksam mı acaba?
Ha. Aşağıda.
Havlu belki bırakırım. Aşağıda bakarız. Bunu yanıma alıyorum.
Havlu var mı?
Buradan bence bir şeyleri bavula koyabilirim. İki ıslak mendil var. Dursun. Belki belki de kullanmak isterim. Evet. Aa, yaşasın.
Cebimde.
Cebimde miydi? Neyin cebi?
Akşam yaptım ya şey.
Aa, hayır, ben de bunu arıyorum ya.
Şimdi gördüm ben ya.
Powerbank'imi boşuna yemeyeyim.
Nerede?
Şu an bilgisayarımdan YouTube'a video yüklüyorum. %61 telefon internetinden ekliyorum ve muhtemelen yetişmeyecek ya. Şu rolon. Şunlar toka falan. Bunlar yanımda dursun. Şunu hangi akla hizmet aldıysam bu bile kapalıydı. Açığı vardı ama nedense bunu bitireceğimi düşünüp bunu aldım. O da dursun yanımda. El kremi nereye attım? Bunun gerek var mı acaba? Ama bu da... Ya bagaja hiç güvenmiyorum gerçekten. Tamam, şimdi aşağı iniyorum. Aşağıda tekrar düzenleyeceğim. Beni resmen kapıya attılar ya. Fatoş'un. Ha, örümcek! Teyze camı kapa, camı kapa, camı kapa.
Ay yağma.
Telefon.
Bu telefonu.
Telefonum nerede? Cebimde.
Bilemem Ceren artık. Telefonun da olmasa.
Aşağıdaki hazırlığımı çekemedim. Çok hızlı hazırlandım çünkü. Sonra laptopu yukarıda unuttum. Yukarı çıktım. Unutmadım. Taşıyamadığım için. Geri yukarı çıktım. Şu tipime kılımı bakın. Sonra çantayı değiştirdim. Griyle bunu. Tamam, sus sus. Bakacağız. Üstüme sola dökersem çok gülerim.
Ceren tam yerinde koydun onu. Şey orası engebeli.
Senin görüşünü etkilemedi umarım, değil mi?
Yok. Şey.
O nokta etkilemiyor çünkü ortaya koyunca etkiliyor da. İşte görünüyor. Arka ekranda şu an görüntü. Gözlüğümle taksam tam olur. Yeşil yeşil.
Olmuş. Biz onu
Ha? Gece silah sesi duymuş Fatoş.
Tabii.
Sonra haberlerde çıkmış. Bir adam gürültüden cinnet geçirmiş. Komşusunu öldürmüş. Birini öldürmüş, birini yaralamış, kendini vurmuş sonra.
İki kişi öldürmüş. Ay, bir kişi öldürmüş, üç kişi de ağır yaralı. Ne? İki veya üç kişi ağır yaralı. 10 dakika gösteriyordu bir de. Şeyde
Ama şimdi Yalova'nın içinde de trafik var.
şey yok yok. Yol yapımı da belli değil mesela şeyde. 10 dakika gösteriyordu ya.
Arkadaşlar kaybolduk.
Sağa mı dön dedi gene o.
Yok, ileriden sol diyor.
Sola dönüş yok ki orada.
Gerçekten yok. Ne yapacağız? Bir saniye.
Niye her yeri kapatmışlar be?
Şu an sol altımızda tam. Ama oraya nasıl ulaşacağız? Aşağıda. Şu kamyonun önünden bir geçiş var gibi sanki teyze. Kamyonetin önünden.
Şu tarafı yok ki hiç Ceren.
Şu arada orada yol var gibi görünüyor.
Boş baksana. Bak.
Sonradan da yol yok.
Bir baksana, yok orada bir şey.
Şurada.
Yok ki kızım.
Yok mu? Aa, gerçekten yok.
Kaybolduk, kaybolduk.
Bu nasıl navigasyon ya?
Diyeceğim.
Bak teyzem gene burayı keserim.
Aa.
Bence Google kullanmalıyız. Yandex değil de.
Hadi aç.
Ben de Google'dan açıp bakayım.
Benimkinden aç. Onu kapat. Google var mı?
Dur, ikisi de dursun. Ne olur ne olmaz. Şimdi Yandex'e laf ederim. Google gol atar.
Mezarlık şurası ileride şey. Benden ileride kaldı. Mezarlığa geri döndük biz.
Yalova otogarı.
Dolmuşu sorsak.
Sor, mezarlığın içinden de inilmiyor o yola.
Ya bir şey soracaktım.
350 metre. Uçtu gitti.
Ya terminale nasıl ulaşacağız?
Ay laf ettirdim.
Kapanmış her yer. Evet. Evet.
Dolmuşlar çok tatlı pembe.
Ha. Var mı? Tamam. Tamam, çok çok teşekkür ederim, sağ olun.
Yol tarifi. Hı.
Fatoş. Direkt mezarlığa çıkıp mezarlığın yanından inecekmiş. Nereden bilelim bu kadar?
Biz nereden bilelim yolu kapalı?
Yandex ne yapıyor biliyor musunuz? Bak Yandex rotayı hep ilk seçtiğiniz yola göre oluşturuyor. Google her seferinde değiştiriyor uygun olan yolu bulmanız için.
İleride dönüş var dedi adam aşağı. Şura mı acaba?
Yani ben Yandex kapatıyorum.
Var. Kaçırmayın yolda değil.
Ha, bir sorsana aşağı.
Dur bakayım sorayım.
Ana yola çıkın.
Pardon. Otogara buradan mı iniliyor? Otogar. Tamam.
Teyze in sola. İn sola. İnşallah. Google bak. Yanlışsa eğer.
Otogar şurada zaten.
Otogar sağımızda kaldı.
Neyse artık kapatayım kamerayı.
Şuradan iniş yok mu? Sağ. Hangi saat diyor Ceren?
Sol sol. Google'ı dinle. Yandex sağ, Google sol diyor.
Ha, şuradan aşağı mı ineceğiz?
Evet evet.
Aşağı mı Ceren?
Hayır ya şuradan mı?
Ha, tamam.
Niye aşağı iniyor? Ha şey orada diye.
Mezarlığa gidiyoruz öyle. Orası mezarlık.
Yola çıkış var mı ki oradan?
Yol kapalıysa orada.
Mezarlığın içinden yola iniliyor.
Tiplere bak.
Geç mi kaldı?
15 dakika var.
Aynen.
Şeyi
Teyze bu nasıl susacak ya?
kapat, ver. Ver.
Tamam kıstım. Gerçekten sinirlendim ya.
Otobüse, hangi otobüsü aldıydın Ceren?
Kamil Koç.
Bir arayalım da şey yapalım.
Geç mi kaldı?
15 dakika var.
15 dakika var.
Arasana.
Ver arayayım.
Bursa İstanbul.
Sağ.
Bir sağ Fatoş mezarlığın içinden soralım.
Sağa gir.
Ha, şu arabaları takip edelim.
Telefon yere düştü. Tamam, Ankara'ya gitmek istemiyorum. Ama bunları da bilerek yapmıyorum yani.
Ceren, o şeyde telefon numarası var mıydı? Bir açsaydın.
Fatoş gir gir motorun arkasından mezarlığın içine.
Ha, oradan çıkılıyor mu şey?
Ha, mezarlığın aşağısından yol var.
Düz gösteriyor ama. Tamam.
Gir gir gir.
Öyle yapalım.
Aşağı yola çıkma. Teşekkür ederim.
Açık mıymış?
Açıkmış. Sağ olun.
Face ID istemiyorum.
Bas Fatoş'a ilk sağa dön.
Yetiştim. Arkadaşlar biz bu arada mezarlığı kısa yol olarak kullanacaktık. Girerken sorduk aşağıdaki kapı açık mı diye. Ana yola o kestirmeden çıkacaktık. Kadın bize açık dedi. İndik, kapalıydı. Bir de orada dolandık falan. Bayağı bir geciktim. Neyse şimdi saat 17.45 benim otobüsüm. 17.46 şu an. Hafızam doldu, ne diyordum hatırlamıyorum ya. Ne diyordum? Şu an 17.46.
Ben 5 dakika önce falan bindim yani. Normalde şu otobüslerin geldiği yere araç almıyorlar yani. Aşti'de de öyle ama sağ olsunlar ben geç kaldım söyledim, aldılar bizi. Tam otogara girdik. Ben burada 2 haftadan fazla kaldım yani. 22 Haziran'da İstanbul'a geldim. Sonra Yalova'ya hangi gün geçtim hatırlamıyorum ama bugün 8 Temmuz. 10 Temmuz'da bir filmin çekimi başlıyor. Bahsettiğim filmi size söylemiştim. Vlog çekeceğim o filmde, kamera arkasında çalışacağım. Yönetmen mesaj attı. Tam otogara girdik yani. 17.40 falan attığı mesaj. Her yerde yol yapıyorlar. O sebeple dolandık bugün. Yandex bu şeyleri görmüyor. Yol yapım çalışmalarını. Google görüyor ama. Yani Google o konuda daha iyi. Ya Yandex mutlaka görüyordur ama bizi çok dolandırdı yani. Bence görmüyor. Bilmiyor yani. Neyse. Yönetmen bu mesajı attı. Başrol oyuncusu değişecek. Belirlenince bilgi vereceğim dedi. Yani ben aslında sırf film için Ankara'ya dönmüyorum ama yani aslında bir nevi film için dönüyorum. Yani ben cuma günü diğer teyzeme geçecektim yine. Filmcilik de böyle bir şey zaten yani. Her şey değişebiliyor son dakika. Siz de gelin. Bay bay Fatmacığım. Bir de ben bugün gideyim, yarın Ankara'da işlerimi halledeyim. Cumartesi bu film çekimine gideyim diye bir plan yapmıştım. Ama planı böyle yaptığım için otobandan giden araç bulamadım. Yani benim saatime uyan bir araç olmadığı için Bursa üzerinden giden otobüse bindim ve yolun 1-1,5 saat falan herhalde daha uzun sürecek. 6,5 saatte gidiyor. Yani normalde 5 saat falan sürmesi lazım Ankara'ya. Böyle yani uzun bir yolculuk olacak. Ve film çekimi iptal yani. Yönetmene de diyecek bir şey yok yani. Neyse yola bakın siz. Bu arada yani aslında tam da film için değil. Bu filmin ertelenmesine normalde üzülebilirdim veya sinirlenebilirdim ama zaten normalde ben İstanbul veya Yalova'da bir haftadan fazla kalmıyorum. Hayatım boyunca yaptığım en uzun tatil oldu yani burada. Antalya'da falan daha uzun kalmışlığım var ama Yalova ve İstanbul'da hiç kalmamıştım. Ona bakarsak uzun bir tatil yapıp Ankara'ya döndüğümde düşünebiliriz yani. Film çekiminin ertelenmesinin dışında da. <laughs> Çok takılmamak lazım böyle şeylere. Saçım sandım. Ekran çok küçük, böyle detayları karıştırabiliyorum.
Ay, o kadar saçma bir şey ki. Mola falan kesinlikle demiyor. İnsanlar insek mi inmesek mi kararsız kaldı. Ben dahil. İndik artık yani. Tuvaletler şurada. Umarım paralı değildir ya. Çantamın neresine attım bilmiyorum. Cüzdanım. Evet, ücretsiz. Şimdi burada da çekmeyeyim ya. Mola bitti. Ama daha bir sürü kişi yok. En arkaya geçtim. Çünkü boş.
Alınacak yere müracaat.
Yalnız öndeki amca kesinlikle susuyor. Telefonla konuşuyor. Ve Yozgat'ta inecek. Yani Ankara. Benden sonra inecek. Umarım Yalova'da konuşuyor. Bir mola daha verdik. 1,5 saat sonra. Otobüs yolculuğunu hiç sevmiyorum. Ve 6,5 saat olması iğrenç bir şey yani. Bu arada ben her seferinde Yalova'dan İstanbul'a gidip, Yalova'da havaalanı yok bu arada bilmeyenler için. İstanbul'dan uçakla gelmeyi istiyorum her seferinde. Ve in bin in bin yapana kadar otobüste dönmek daha mantıklı geliyor. Ve ben her otobüste döndüğümde pişman oluyorum. Keşke in bin in bin yapıp da uçakla dönseydim diye. Neyse. Sanırım 2,5-3 saatimiz kaldı. Yo, 3 ne 3'ü? Saat 11. 1'e çeyrek kala Ankara'dayım tahmini. 1 saat 45 dakika kaldı. Yolda da Mr. and Mrs. Smith'i açtım. Onu izliyorum. Küçükken 100 kere izlediğim film. Önümdeki de yol boyu öksürdü. Umarım Covid falan değildir.